beş yıl çalıştı, doğalgaza alternatif bu cihazı üretti.
Ankaralı kaşif Bülent Çakı doğalgazsız çalışan bir kombi üretti. Bu kombi ile soğuk hava şartları ile birlikte bir ailenin ısınma maliyeti üçte iki oranında düşecek.
Doğal gazlı kombi kullanırken evde ısınamadığımı fark ettim. Isınmak için e, yükselttiğim zaman ise çok fazla fatura ödediğimi gördüm. Bundan dolayı tasarruflu bir alet yapmayı planlamıştım. Ortaya bu çıktı.
Bülent Çakı'nın ürettiği bu kombi vatandaşın cebini rahatlatırken bir yandan da çevre dostu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu kombi sera gazı üretmiyor.
Doğal gaz gibi sıcak gaz salmıyoruz. Bir bacaya ihtiyacımız yok. Doğaya karbondioksit salmıyoruz.
Çevreci yani.
Yeşil enerji diye adlandırdığımız e, bir alet diye düşünüyoruz.
Peki doğalgazsız kombi nasıl çalışıyor?
Çok basit bir mantığı var. Bir elektrik motoru vasıtasıyla bu aleti döndürüyoruz. Su bir uçtan girip diğer ucundan çıkıyor. Şu da suyu ısısını kontrol eden sensörümüz. Aletimizi çalıştırdığımız an ısınma başlar. elli altı dereceye gelince duracak, elli bir dereceye gelince tekrar devreye girecek. Bildiğimiz kombi gibi istediğimiz ayarda kendisi otomatik çalışıyor.
Bülent Çakı dört beş ay içinde cihazın patentini alacaklarını söyledi. Cihazın deneme çalışmaları sürüyor. Bu cihaz yakın bir zamanda ihraç edilecek.
Yurt içinde her elimizden olduğu gibi yurt dışından ciddi talepler var. Şu an yurt dışı bayilik, distribütörlük görüşmelerimiz var. Ukrayna'dan, Hollanda'da, Fransa'da, Makedonya'da, Slovakya'da önümüzdeki hafta içinde bu bayiliklerimizin anlaşmasını imzalamış olacağız. Biz kendi enerjimizi dışarıya bağımlı olmadan kendimiz kullanalım. Daha sonra dışarıya ihracat yapalım. Başbakanımız da dediği gibi artık alın teri değil akıl teri satalım. Biz de teknoloji satalım yurt dışına.
Doğalgazsız bir kombiyle üç artı bir ev ayda ortalama üç yüz liraya ısınıyor. İşte yerli girişimci Çakı'nın suyla çalışan kombisi patentini de aldıktan sonra belki de vatandaşa doğalgaz unutturacak.